Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz gençler. Bugün efsane mükemmel bir videomuz var. Bugünkü videomuz başlığımızdan da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar nasıl yaptığımı bilmediğim bir şekilde bininci videomuzu yüklüyoruz. Şu anda hatta yükledik izliyoruz desek daha mantıklı olur, daha doğru olur. Abi bir değil, iki değil, şimdi bunu dokuz yüz doksan dokuza kadar sayamam ama bin tane çekmişiz. Yani hala yani ben aklımda bin tane sayısını, bin tane video ben ne çekmiş olabilirim bilmiyorum ama birinci videomuzu çekiyoruz arkadaşlar. Şu anda kardeşlerim hepinize çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Vallahi çok sağ olun, iyi ki varsınız. Şimdi kardeşlerim birinci videomuza özel neler olması lazım? Yani bu videoda neler izlemeliyiz? Bir kere abi her şeyden önce bu videoda E, bu serüvene başlamamızın hikayesi bir kere muhabbet kuşu olması lazım. Bu videoda size muhabbet kuşu göstereceğim. İkinci olarak arkadaşlar bu videoda e, serüvenin devamı için e, almış olduğumuz balıklarımız falan var. Balıkların olması lazım. Aga bunlar güzel, iyi, hoş ama bu videomuzda kesinlikle harika ötesi bir çekilişin olması lazım ki bu video tam böyle güzel olsun. Kardeşlerim dedim ki bu videonun kesinlikle güzel bir çekiliş olması lazım. Ben de size harika bir çekiliş getirdim. Kardeşlerim şimdi bir kanal var, tamam mı? Bu bana dedi ki arkadaşım dedi, kardeşim dedi, ben dedi bir çekiliş yapmak istiyorum. Benim kanalımı tanıtır mısın? Ondan sonra da bana dedi ki senin dedi takipçilerin ne sever dedi. Neye ihtiyaçları olur dedi. Sen söyle, ben dedi senin o söylediklerini takipçilerine çekilişle göndereyim dedi. Ben de dedim ki süper fikir. Ondan sonra düşünmeye başladım aga. Dedim ki benim takipçilerim, kardeşlerimin neye ihtiyacı olabilir? Sonra dedim ki motor arkadaşlar akvaryum kuranların her zaman ilk ihtiyacıdır. Bu yüzden dedim ki motor cebimizde aga. Tamam. Motor isteyeceğim dedim kendime. Sonra dedim ki başka ne isteyebiliriz? Dedim ki motoru bağlamak için arkadaşlar tabii ki de bir pipo filtre ihtiyacımız var. Dedim ki ben pipo filtre de isterim bu kardeşimizden. Aga pipo filtreyi de söyledim. Ondan sonra dedim ki ya dedim, bu arkadaşlarım diyeceğim dedim e, işte balıklar olacak, yeme ihtiyacı var. Dedim bir de yem olsun dedim. Tamam dedi. Ya dedim sonra bu balıkları dedim bir de yakalamak lazım dedim. Ondan sonra balık kepçesi de lazım. Ona da tamam dedi. Sonra dedim ki ya dedim bunca şey iyi hoş ama dedim bir kişi olmaz dedim. En az dedim iki kişi olsun dedim. O da dedi ki tamam kardeşim dedi, iki kişi olsun dedi. Böylelikle arkadaşlar bir çekiliş paketi size oluşturdu. Ondan sonracıma yani ne oluyor? Arkadaşlar iki kişi hediye gidecek. İki paketin içerisinde de arkadaşlar aynı şeyler olacak. Yani birinci ile ikinci aynı şeyi kazanmış olacaklar. Kardeşlerim çok harika bir çekiliş. Gerçekten pipo, motor, yem ve balık e, kepçesi olacak paketlerde iki kişi kazanacak ve tüm Türkiye geneli olacak arkadaşlar. Kanalımızı görüyorsunuz zaten. Arkadaşlar peki katılmak için neler yapmanız lazım? Hemen bunlardan bir bahsedeyim. Ondan sonra harika bir videomuz var. O videoya geçeceğiz.
Gençler şimdi katılmak gerçekten çok kolay. Görmüş olduğunuz bu YouTube kanalına abone olmanız gerekiyor. Kardeşlerim şöyle bir şey var. YouTube kanalı daha çok yeni olduğu için e, gördüğünüz gibi abone sayısı çok çok az. Şu anda e, YouTube önermiyor. Bu yüzden e, arattırdığınız zaman YouTube'da büyük ihtimalle bulamayacaksınız. Ben sizler için tabii yine bir kıyak yaptım. Kardeşlerim bu videomuzun açıklamalar kısmına hemen bir link bıraktım. O linke tıkladığınız zaman abi hemen şu e, kanala gidiyorsunuz. Abi kanala gittik şimdi, tamam mı? Büyük ihtimalle ben bu videoyu anlatırken şu anda bir yandan bilgisayarı açıp hemen bir yandan da telefonla beni izlerken hemen şu anda abone olanlar vardır büyük ihtimalle. Çünkü çok yaşadık bunları. Aga ben videoyu bitiriyorum. Bir bakıyorum ben videoyu bitirmeden daha adamlar kanala abone olmuşlar. Yani şansınızı deneyin. Kardeşlerim tabii linkten gittiniz. Kanala abone oldunuz. Arkadaşlar hemen şu yan tarafıma koymuş olduğum Instagram hesabını adamın takip etmeniz lazım. Bunu ben ona söyledim. Instagram'ını da takip etsin kardeşlerimiz. Çünkü adaletli bir çekiliş olsun arkadaşlar. İsimlerinizin tam alınması benim için çok ama çok önemli. Tamam kardeşim dedi. Instagram'ımızı da takip etsinler dedi. Yani şu ana kadar ne oldu? Kanala abone oluyoruz. Ee, hemen şu yan tarafta görmüş olduğunuz Instagram arkadaşlar e, adresini takip ediyoruz. Kardeşlerim orada bir resim paylaştırttım. Dedim ki usta dedim bir resim paylaş dedim. Benim kardeşlerim, abonelerim dedim. Gelsinler o resmi like atsınlar dedim. Ondan sonra isimleri oradan toplarsınız dedim. O da dedi ki tamam kardeşim öyle yapalım dedi. Ee, görmüş olduğunuz arkadaşlar şu resmi paylaştık orada. Ee, o resmi arkadaşlar like atmanız yeterli olacaktır. Ee, ondan sonra işte kazanan kişiye bakacaklar. Ee, işte kanala abone mi, Instagram'dan takip ediyor mu, oraya like atmış mı, zaten oradan isimler alınacak. Bu şekilde arkadaşlar katılım şartları var. Bir hafta sonra açıklanacak. Yani bu videoyu pazar günü izliyorsunuz. Önümüzdeki hafta sonu, e, önümüzdeki hafta pazar günü arkadaşlar katılım süresi dolmuş olacak. Ondan sonraki iki üç gün içerisinde de arkadaşlar e, çekiliş yapılmış olacaktır. E, vallahi kardeşlerim gerçekten güzel bir çekiliş oldu. Yani çekilişin içeriği, sizlere verilenler çok güzel. Yani kendim seçtim diye demiyorum ama yani sizin sonuçta ihtiyaçlarınızı bildiğim için yani burada o yüzden sizlere yönelik bir çekiliş yaptırdım. Vallahi çok güzel oldu. Ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Ee, arkadaşlar şöyle bir hikaye var. Abi bana çıkmaz falan tarzında. Sakın kesinlikle öyle düşünmeyin. Çünkü ben her zaman diyorum arkadaşlar. Dün bana çıkmaz diyenlere bugün çekilişte hediyeler çıkıyor. Bugün de arkadaşlar bana çıkmaz deyip katılan kardeşlerimiz çekilişte hediyeler kazanacak. Ben sizlere böyle hediyeler getirmeye, böyle çekilişler duyurmaya devam edeceğim. Bu yüzden arkadaşlar şansınızı her seferinde deneyin. Ben de deniyorum arkadaşlar. Değişik değişik çekilişlere katılıyorum. Ee, ve beni tanımayan kişiler de oluyor bu çekilişleri yapanlar. Bazen oluyor kazanıyorum, bazen oluyor kazanmıyorum. Bu yüzden arkadaşlar kesinlikle size getirdiğim çekilişlere katılın. E, kanallara abone olun. Çünkü arkadaşlar fırsatları kaçırmayalım derim. O zaman videomuza geçelim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz gençler. Hepinize müthiş bir videom var. Ee, bugün kuşların ve balıkların olduğu harika bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün bininci videoyu izliyorsunuz. Şu anda tam bininci video. Gençler kanalımızın ilk videosundan sonuna kadar ne yaptık, ne ettik, nasıl geliştik, en acemilikten en güzel anımıza kadar sizlere kesitlerden oluşan bir video yaptım. Eminim ki çok güzel olacak. Yani beğeneceğinize kesinlikle eminim. Eğer ki bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız, kuş videolarının bu şekilde tepkisinin çekilmesini istiyorsanız lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer dediğim gibi bu video yedi yüz like civarında gelirse o zaman kuşlara tepki de arkadaşlar daha erken bir şekilde çeker yüklerim. O zaman videomuza başlayalım. Lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi benim en acemi, en minnoş olduğum zamanları izleyeceğiz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuzun başından buraya dört beş gün kadar geçti. Hatta biraz da saçlarımız da uzadı. Tekrardan şapkayı çıkarttım. Gençler şimdi ilk videomuza başlayalım o zaman. Hemencik izleyelim. Bir sürü videolarımız var gençler. Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz video bizim konuşmadığımız zamanlardan çektiğimiz, e, aslında benim bir nevi kendim için çektiğim, YouTube için düşünüp çekmediğim videolardır. Bu da arkadaşlar bizim hem ilk videomuz olması hem de YouTube için çekmemiş olduğumuz ilk video diyebilirim. Şunun bir tatlılığına bakar mısınız arkadaşlar? Böyle paytak paytak falan yürüyor. Çok tatlı çok tatlı görünüyor. Arkadaşlar bu kuş benim için çok çok önemli, çok çok özel. Sebebi ben bunu üretebilmek için bir yıldan fazla üretmiştim. Ki sonrasında sizlere hep kendi deneyimlerimden bahsettim. O şekilde anlattım. Ama çok tatlı görünüyor ya. Bu bizim ilk videomuz arkadaşlar. Bakın şöyle narin narin de seviyorum. Paytak paytak. Arkadaşlar çok tatlı ya. Acaba arka taraftaki yazı neydi ki ya? Onu da bilmiyorum ama.
Merhaba arkadaşlar, bugün balkonda yaptığım üretimi
Arkadaşlar hemen şöyle bir araya gireyim. Bu arada bu izleyeceğimiz videoda şimdi şöyle oluyor arkadaşlar. Hikayemiz böyle başladı bizim. Benim ilk önce YouTube için çekmediğim videolarım vardı. Sessiz olanlar. Sonra arkadaşlar YouTube için çektiğim sessiz olan videolarım vardı. Ondan sonra da arkadaşlar benim e, yüzümü göstermediğim, konuşarak çektiğim e, videolar başlıyor. Bu benim arkadaşlar konuşarak e, ama yüzümü göstermeden çektiğim videolarımdandır. Aa, keşke ben yüzümü gösterdiğim ilk videoyu da gö- koysaydım buraya, iyi olurdu ama neyse, orada bir dahakilerini inceleriz. Şimdi arkadaşlar bizim ilk konuşarak çektiğimiz video, bu yüzden bu benim için gerçekten çok önemli. Hadi başlayalım.
ve e, sizlere kullandığım ilaçları göstereceğim. Kuşlarımızdan başlayalım.
Sıcak tutmak için bunları attık. Malum biraz rüzgar var. Kuşlarımız bunlar. Yeni
Arkadaşlar Paşa ve Hayalet, e, hemen şöyle bir ufaktan araya gireyim. Ben e, şöyle söyleyeyim size, şu arada size kuşları tanıtıyorum. İlk kuşlarımı tanıttığım videom bu arada. Arkadaşlar limondan sonra gelen benim için en en kıymetli kuşlardan e, bazısıdır Paşa ve Hayalet. Hatta şöyle diyebilirim, tüm kuşlar önemliydi ama benim için üç tane kuş vardı ki bunların yerini hiçbir hayvan dolduramaz. Birincisi limon, ikincisi Paşa ve Hayalet'ti arkadaşlar. Bana çünkü Paşa e, yavru hissini ilk yaşattırandı. O yüzden benim için Paşa çok çok önemli. Hayalet de tabii çok çok önemli. Yapmış olduğu yavru sayılarıyla falan. Bu yüzden e, benim için bir limon, iki Paşa ve Hayalet'tir e, diyebilirim.
çift, çift attık. Şöyle gösterelim. Yuvada daha yumurta yok. Kağıtları yerleştirdik. Kısa zamanda yavru alabiliriz diye düşünüyorum. Erkeğimiz baskın. Burada da yaptığımız mama var. Mamanın içinde yumurta, biber, e, marul vesaire var.
Arkadaşlar o kadar çok şey koymuşum ki içine, artık aklıma gelmemiş ne yumurta, marul vesaire. Ama içinde dünyanın şeyi var zaten, görüyorsunuz. Ben neler neler vermedim ki bunlara arkadaşlar. Yemin ederim harçlığımı falan hep ben bunlara dökerdim ya.
Şimdi diğer tarafa geçelim.
Limon Reis.
Buradaki kuşumuz biri mavi dişimiz, sarıda erkeğimiz var. Erkeğimiz evcildir, konuşuyor. Ee, şöyle bir yuva taktık bunlara da. Bunlardan yani e, pek ümitli değilim ama bakacağız.
Arkadaşlar ümitli değilim diyorum ama bunlardan da yavru almayı başardık bu arada.
Dişiden daha önce yavru aldık, erkekten de aldık ama araları şu an biraz nanemullah. O yüzden bilemiyoruz. Gördüğünüz gibi vuruyor da. Erkek pek baskın değil. Burada beyazı bir arkadaşımdan getirmiştim. Bayağı met etti. Bakalım ama
Arkadaşlar beyazı bir arkadaşımızdan getirdik. Ondan sonra da onunla aramız kötü oldu. Pa- e, papaz olduk. Pek anlaşamadık. Neyse iyi bir kuş getirdik ama ondan. E, hayaleti aslında bu beyazı ben limon için getirmiştim. Sonradan ben baktım ki o videomuzun başında böyle paytak paytak yürüyen vardı ya arkadaşlar. O aslında benim bu mavi erkek de limonun yanındaki mavi dişimin yavrusuydu. O benim ilk e, yavrumdu. Sonra arkadaşlar ben o yavruyu satarak bunun parasını çıkarttım. İki tane yavru sattım. Bu dişiyi alabildim. Ee, sonra ben bu dişiyi limona atacaktım. Ama arkadaşlar sonradan vazgeçtim. Dedim ki neden işte? Çünkü mavi ile mavinin çiftleşip yine mavi oluşturduğunu ben o zamanlarda öğrendim. Sonra dedim ki bir de değişik renkten bir şeyler çıkartmaya çalışayım. Mücahit o zamanlar tabii yeni yeni böyle öğreniyor değişik değişik renk çıkartmayı. Ee, o yüzden böyle bir deneme yapmıştım.
beyazın biraz tüy sorunu var herhalde. Ona işte ilaç kullanıyoruz. B vitamini ilaçlar tüye iyi geliyor.
Şimdi ilaçlarımıza bakalım.
Tabii gençler o zaman bunun hayaliyle yanıp tutuştuğumuz zamanlardı. Ee, bunu da çok şükür ki almak nasip oldu. İnşallah şöyle yanıma da bir milyonu koyarım. Gençler bunun hayaliyle videolar çektik. Tabii ben alana kadar plaketi e, ne oldu? Plaket değişti arkadaşlar. Önceki plaketimizin tipi farklıydı ama olsun. O olsaydı iyi olur muydu? Aslında iyi olabilirdi. Çünkü biz onun hayalini kuruyorduk ama bu da gayet güzel. Yani birinci videoya <laughs> alabildik yani çok şükür. Ama arkadaşlar bizim kulvarımız gerçekten çok ama çok zor. Çünkü şöyle düşünün. E, bir apartman farz edin. Sizin apartman kesin psikopat e, apartman çıkabilir. Arkadaşlar herkes eğlence videoları izleyebilir ama herkes hayvan beslemez. Bu yüzden bizim yürüdüğümüz yol gerçekten çok zordu. Misal veriyorum ki bizim şu anki yüz on sekiz binlik abonemiz arkadaşlar çok süzülerek gelmiş bir abonedir. Yani şöyle söyleyeyim, bir milyon takipçisi olan bir insanın herhalde en fazla yüz bin tane e, arkadaşlar hayvan besleyen abonesi olabilir. Bu yüzden bizim işimiz çok zordu ama başarmak nasip oldu. O yüzden bir kez daha teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu B vitamini ilacı tüylerin çabuk e, düzelmesine ya da işte tüydeki kuşunuzun tüyden çabuk çıkmasını sağlıyor. Yani iyi bir ilaç. Bu da kızıştırıcı olarak kullanıyorum. Aslında en iyi kızıştırıcı yumurta ve işte e, biber, e, roka moka katabilirsiniz
Helal reis, yargı dağıtıyor, bilgi de gönderiyor arada.
içine ama yeşilliği az katmanızı tavsiye ederim. İçine bakalım kızıştırıcının.
Gençler o zaman da tripod yok. <laughs> Tabii böyle bayağı bir uğraşıyoruz. Şimdi en azından bir tripodumuz falan var. Bir kameramız neyin bir şeylerimiz var yani çalışmışız, bir şeyler yapmışız. O zamanlar tabii hiçbir şey yok. Gerçi şimdi de benim hala bir kafaya takmalık için bir şey yok ama olsun, İnşallah onu da yakın zamanda alırız. Burada da yine onun zorluğunu yaşamışım yani. Tek elle açmaya çalışıyorum.
Böyle bir kutu.
Allah Allah.
Apex toz vitamini suya da katabilirsiniz, mamaya da katabilirsiniz ama en iyisi mamaya katmanız. Çünkü daha çok yararlanırsınız.
Kral.
Şimdi su dolduğu zaman bazı kısmı çöpe gidiyor. Bir saniye. Tek elle açması zormuş. Şöyle göstereyim size. Kutunun içinden çıkan içinde e,
Arkadaşlar bu arada şunu da eklemek istiyorum. Gençler bu vitamin gerçekten çok mükemmeldi. Sonra bir daha almaya çalıştım. Alamadım. Yoktu yani, bir daha da bulamadım zaten. Ee, on T L'ye almıştım. Gerçekten çok iyiydi. Bulursanız alın. Hala aynı kalite mi bilmiyorum ama bayağı bu iyiydi bu. Ee, tavsiye ederim yani. Ve bu arkadaşlar bu ilacı alabilmek için iki gün kardeşiniz ne dolmuş kullandı ne de okulda bir şey yemişti bu arada. Öyle öyle almıştık biz bunları.
toz var gördüğünüz gibi. Bunları mamalarına katıyoruz. Mamayı haftada iki defa veriyorum. Şimdi de tüy ilacına bakalım.
Göster kral.
Pet shoplarda bulabilirsiniz. yedi buçuk T L, beş T L. Bu da şöyle bir şey. Ee, sıvı suyuna da
Arkadaşlar yine araya girmek istiyorum. Videoda mesela sizlere bilgilendirme veriyorum ya. Ee, şöyle söyleyeyim sizlere. Yani orada mesela şöyle, ben o takımı arkadaşlar Paşa ve e, Sultan'ı doksan T L'ye almıştım. Şöyle düşünün, e, doksan T L'yi beşe bölün, benim ne kadar e, hiç para harcamadığım günleri bulursunuz. Yani hep o şekildeydi. Mesela bana diyorlar abi imkan yok şudur budur. Arkadaşlar sonuçta hepiniz bir harçlık alıyorsunuz, bir şeyler alıyorsunuz ailenizden. Yemek için olsun, yol paranız için olsun. Mesela ben arkadaşlar bunları alırken e, benim yol param ve yemek param hep bunlara giderdi. Ben yarım saat erkenden çıkardım, yürürdüm ki bunları alabileyim diye. O yüzden E, abi imkan yok diye bir şey yok. Ne kadar istediğiniz o çok önemli. Onu da araya bir dipnot geçireyim.
atıyoruz bunu. Sorularınızı ve önerilerinizi yorum olarak bırakabilirsiniz. Abone olup videolarımın devamına bakabilirsiniz. İyi günler dilerim. Görüşürüz. Hayırlı hobiler.
Arkadaşlar hayırlı hobiler, yani bu tarz kelimeleri yani aslında kullandığım bir şeyler değil. Tabii o zaman ne var abi? O zamanlar bir acemilik var. Ee, ne yapacağını bilmeyen, nasıl konuşacağını bilmeyen, nasıl davranacağını bilmeyen. Daha aslında şöyle söyleyebilirim, daha karaktere oturmamış bir çocuk var karşınızda. Ee, yeni yeni şekillenmeye başlayan. Aslında bir nevi onun da gelişim sürecini görüyorsunuz. Yani belki benim ilk muhabbet kuşlarımı görüyoruz ama aslında kanalımızın gelişimi ve aslında Mücahit Doray'ın da arkadaşlar gelişimini görüyorsunuz. Daha o zamanlar sakalı olmayan, işte ne bileyim, e, bir gelirisi olmayan, e, o ilaçları alabilmek için işte ne bileyim okulda bir şey yemeyen, içmeyen, okula yani kırk dakika falan yürüyen, kırk beş dakika yürüyen bir kişiyi görüyorsunuz yani. E, aslında bu benim de büyümem bir nevi. O yüzden böyle bakarken hem duygulanıyorum hem de böyle biraz da vay <laughs> seni gidi seni yapıyorum yani. O yüzden e, güzel anlardı. Hadi devam edelim. Ha, bu arada şimdiki başlayacak videomuzda gençler şöyle bir hikayesi var. Benim paytak paytak yürüyen kuş vardı ya, birinci videomuz. Arkadaşlar onun yavru halini göreceğiz şimdi. Yanında da Sultan var. Limonun yanındaki dişi var. E, hadi izleyelim. Yine tabii konuşmanın olmadığı bir video bu da. Sultan. Sultan da arkadaşlar adı o zamanki o kuşumuzun. Bana ilk yavru veren kuş diyemem ama ilk yavrusunu büyütebilen kuş diyebilirim. Şunun götüne bak lan. Ne kadar da tatlı, şöyle şöyle kaçıyor. <laughs> Kıçını kırdım. Nasıl da kaçıyor bak bak. Arkasında da yumurtalar var arkadaşlar. Ama sadece iki tanesi çıktı ya. Olsun.
Aa arkadaşlar burayı da anlatayım. Buraya bayağı bir uzun sürecek. Gençler ben tabii bu videoyu YouTube'a atmışım. Ama arkadaşlar bu benim YouTube için çektiğim videolardan değildi. E, hatta YouTube için çekmediğim, konuşmadığım videolardandı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kesme, biçme kesinlikle yok. E, videoyu ben telefonu oraya koymuşum. Ulan bari telefonu kapat. Kapatmamışım da. E, o arada ben kafesle uğraşıyorum. Onun kapağını yavaşça kapatmaya çalışıyorum. Ve şu an hala arkadaşlar çekimde. Ben bu ve ben bu videoyu bu şekilde yüklemişim. Değişik yani. Bak hala orada uğraşıyorum. bir milyon gün geçiyor. bir milyon gün geçiyor ve o zaman arkadaşlar e, video kapanıyor. Ve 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 bu da benim için çok önemli bir video. Şu ana kadar hangi dönüm noktalarını izledik? İlk videomu izledik arkadaşlar. İlk konuştuğum videomu izledik. İlk yav-, ilk büyüyen yavruyu izledik. Az öncekini. Şimdi de arkadaşlar bana olmaz dedikleri e, videoyu izliyoruz. Çünkü arkadaşlar altı yumurtanın altısının da çıktığı ve bunların balkonda olduğu arkadaşlar e, ana geçiyoruz. Hadi izleyelim. Şunların tatlılığına bak şerefsizler.
Altı kardeş muhabbet kuşu.
Vallahi mı? Gençler vallahi bu arada da acıkmışım. Orada çaktırmamaya da çalışıyorum. Ramazandayız malum ulan var ya, yemin ediyorum hem videoyu izliyorum hem aklımdan böyle şimdi bu şerefsizleri gördüm mü önümden tavuklar geçiyor, böyle yemekler geçiyor, patatesler geçiyor. Acıktığımı hissettim lan, ne alaka? Abi kuşları bıldırcın eti olarak görüyorum artık. Kendine gel. Isıracağım neredeyse.
Onlar büyüdükçe ben size video atacağım arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim.
Oldu başka derdin, o zaman da abone istiyorum. O zaman da like istiyorum. Arkadaşlar bu arada lütfen bir videomuza bir like atalım. Yani Allah rızası için bak şöyle köşeye koymuşum bak. Hemen şu köşede yok, bu köşede değil. Bu videonun yanındaki köşesinde görüyorsunuz. Ya kardeşim o kadar bak izliyorsunuz. Ben istatistiklerimi, istatistiklerimi dikkat eden bir insanım. Yani bakıyorum bak izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Lütfen abone olalım yani. Şurada bir milyona ne kaldı kardeşim yani lütfen. Lütfen yani. Çok az kaldı. Ne bunların çıplak götünü mü göstermişim size habire? Bu ne? Fokus pokus. Hayalet. Hayalet emmi.
Arkadaşlar müthiş bu kuş. Ee, kesinlikle kıçını yerden yarım metre kaldıramayan ama sürekli üreyen harika bir kuştu ya. Ve bu arada ben arkadaşlar Paşa ve Hayalet'i Zonguldak'a gönderdim. Benden alan kişi üzerlerine kanal açtı ya. YouTube kanalı açtılar. Tabii onlar yürütemedi. Ee, o kanal kapandı sonradan. Ve benden gittikten sonra sadece üç üç yavru yapmaya başladılar. Bendeyken altılar işte yediler ne bileyim beşler görüyorduk. Oraya gitti sadece üç tane falan işte. Ya kardeş tamam yani kendimi övmeyi sevmiyorum ama yani bir demek ki bir fark var yani bir bakım tarzından bir şeyden yani biz boğazımızdan kesip veriyorduk, iyi bakıyorduk yani. Evet, kendimizi övdüğümüz kısmı da bitirdiğimize göre devam edebiliriz. Ne bu, bunu mu çekmişim yani? Ben bunun üzerine konuşurdum o zaman. Bu arada şunlar bok arkadaşlar. O canım. Biz bununla beraber yatıyoruz. Şuna, evet, şuna bir bak. Ne bu, bu video bu mu yani? Abi küçükken video çekmek gayet kolaymış. Baya yani ben iyi buralara gelmişim arkadaşlar <laughs> yani. Sadece kuşu gösteriyorum ve konuşmaya da başlamışım belli ki. İzlenme de alıyoruz. Ve çok da basit yani. Konuşmayınca arkadaşlar video bayağı basit oluyor. Ben böyle yapayım o zaman, balıkların karşısına geçeyim. Göstereyim, kapatayım. Bayağı iyiymiş. Abi ben bu taktiğimi unutmuşum. Baksana videoya. Kuşa baktım. Altı yavrusu var dedim. Bitti. Efsane abi, daha ne istiyorsun? Bayağı iyiymiş. O zamanlar bayağı iyi yani. Abi şuradan da bir sivilce çıkmış. Tam buradan kurşun yemiştim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Pezevenk çok şey anlattı.
Heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, şimdi
Görüşürüz arkadaşlar. Allah razı olsun. Ulan sanki çok şey anlattı. Gösterdi. Altı yumurta. Görüşürüz arkadaşlar. Abi ben bunu boşuna uğraşıyorum. Ben burada yirmi dakika konuşuyorum. otuz dakika konuşuyorum. Daha benim eskiden Mücahit daha iyiymiş ya. Şimdiki Mücahit çok yoruluyor videolarda. Şu tipe bak. Tipi düzeltmek için yaptım bu arada. Arkadaşlar şimdi ne oldu? Ee, başarıyı başardık. Kazandık yani. Ne oldu? Ee, işte zorlukları atlattık. Kuşlar üretmeye başladık. Ondan sonra maalesef alerji hikayesi başladı gençler. Ondan sonracıma kuşu bırakmak zorunda kaldım. Kanalı bırakmak zorunda kaldım. Ve benden isteğiniz üzerine dediniz ki abi bizi bırakma. Ben de zaten içimde öyle bir şey yok yani. Bizim de tabii içimizde devam etmek var. E dedim kardeşlerim ne yapacağız falan, şöyle biraz ayak yaptım. Sonra dediniz ki abi işte at ne atarsan at dediniz. Ben dedim ki Mücahit dedim, senin dedim cebinde, dedim, şu cebinde senin dedim bir maharetin daha var dedim.
Allah Allah dedim kendi kendime. Ne maharetim var dedim. Kendimle konuşuyorum o ara. Dedim ki lan dedim ben dedim aga ben kuş işinde iyiyim ama ben balık işinde de iyiyim dedim. Bakın geri gelelim.
Yerlerini göstereceğiz. Kameramanım şurayı bir
Bir saniye, şu anda geri gidiyoruz. Zamanda geriye gidiyoruz. Zamanda biraz daha geriye gidelim. Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Benim ilk doğumuma kadar gittik herhalde. Biraz daha gidelim abi. Biraz daha gidelim. Daha ne kadar kaldı lan? Evet, videoyu bitirdik. Arkadaşlar bakın, benim şu var ya, şu anda kafeslerin al-, e, altındaki şey var ya, o aslında bir metreden biraz daha büyük olan bir akvaryumu. E, şu anda ben onun masasını akvaryum altı olarak yine kullanıyorum. E, yani bizim şeyimiz vardı arkadaşlar, bir hayvan sevgimiz falan vardı. Bakın yani üst tarafta kafesler var, altında da boş bir akvaryum var. İçinde bir tane küçük, bir tane altmış beş santim, bir de bir metre akvaryum vardı. Aslında o zamanlardan ben balık işine de tekrardan bir de ona da girebilirdim. Ama şöyle de bir hikaye vardı. Benim ailem aslında sadece tavaya giren hayvanları <laughs> seviyor diyebilirim. Ee, yani böyle merhametleri vardır, vardır. Mesela bana yemek verirler, işte götür bunları hayvanlara verdiği dağıttırırlar bana. Ama kalkıp da evde beslemeye hoş bakmıyorlar yani. Böyle de bir durumları var. Yani kediye köpeğe merhamet gösterirler ama <laughs> eve almazlar. Zaten kuşu balığı nasıl aldılar, beni nasıl aldılar bilmiyorum. Ee, yani benden de zaten bayağı bir şikayetçiler. Ben de bayağı biraz dağınığım. Vallahi işte çok büyük sıkıntılar vardı ve arkadaşlar benim balıkçılığım da o zamanlardan vardı. Yani o zamanlardan gördüğümüzdü sadece. Bilgimiz yoktu da dehşet sarı prenses beslerdim. Şu akvaryumun içerisinde arkadaşlar. Şimdi nerede kalmıştık onu ben de bilmiyorum. Oraya bir geçelim. Şöyle ilerleyelim, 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 ilerleyelim. Burada müthiş konuşmalarımızın yaptığımız video. Hah tamam, birazcık. Tamam. Burada teşekkür ediyorduk. Müthiş kapanış. Kapatsana lan.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz pampa.
Heyecanlıyım.
Heyecanlıyımdan kesmişim arkadaşlar. Odamdan videoya başlangıç yapmışım. Gencolar şimdi ne oldu? İşte anlattık hikayeyi. Kuşçuluğu bitirdik. Buradan sonra artık balıkçılığa başladığımız zamanlar ve bu videoda izleyeceklerinizden sonra kafayı yiyebilirsiniz. E, çünkü neler yapmışım neler yani bu videoda gerçekten tam bir e, saçmalık, tam bir amatörlük, tam bir bu ne yapmış dedir, dedirtecek şeyler. E, gençler bu benim ilk balık videom. E, üç yüz altmış T L'ye gittim balık aldım, tamam mı? İşte akvaryum neyim kurdum. Ondan sonra kardeşim tabi o zamanlarda insanların üretimhaneye sıkıştıramayacağı balığı e, Mücahit Doray farkı iki akvaryuma sığdırdım. Tabi sonuç iyi olmadı.
Balıkları dağıtmamız gerekti. Kimisinin kafasını yediler, kimisinin kuyruğundan götünden yakalayıp yediler. Ee, kötü yorumları da kesinlikle aldığımız bir video bu. Ve arkadaşlar bu video öyle kötü bir şans ya. Bu nedir ya? Hep kötü anlarda kendimi durduruyorum.
Evet
Resmen kendime şey yapıyorum ya. Bu ne ya? Şöyle biraz daha güzel durduğum yerde durdursam ya videoyu daha iyi olabilir. Aga bu video üç yüz altmış binden fazla izlenmiş. üç yüz altmış lira para verdik. Acaba onun karşılığı mı oldu? Ben de bilmiyorum da. Ee, Allah parasını çıkartabilelim diye çok izlettirmiş. Ama işin kötü yanı benim çok büyük acemiliğimin olduğu video üç yüz altmış bin izlenmiş. Demek ki aga bu YouTube işlerinde ne kadar garip saçma işler var, ne kadar yanlış işler var, onları yapacaksın, çok izleneceksin herhalde. Yani bu videoyu izleyen adam der ki bu balıktan kesinlikle anlamıyor. Diskusu, furredi, cikleti, vatozu, elma salyangozunu aynı yere koyan ve bunları elli santime sığdıran çok nadir insanlardanım yani. Hadi izleyelim.
arkadaşlar, şimdi balıklarımızı yerlerine göstereceğiz.
Ama mutluluğumuz da efsane yani. Şöyle tipimize kılığımıza bakarsanız içimiz içimize de sığmıyor.
Kameramanım şurayı bir gösterebilir miyiz? Burayı, burayı bir yakın çekim alalım. Şöyle bir yakın çekim alalım Hacı abi. Arkadaşlar şimdi balıklarımızı sularına koyacağım ki hani birazcık daha ortama alışsınlar. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Abo! Kameraman. Kameraman. Olay ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Her poşette fazla su var ve ben bunu bırakırsam akvaryumda su taşacak. Gördüğünüz gibi onlar şimdi birazcık orada alışsın. Ben hemen gideyim, videomuzu burada bir donduralım. Ben birazcık buradan su çekeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, malum poşetlerde çok fazla su olduğu için bu suları bizim buraya boşaltmamız lazım ki e, akvaryum taşmasın. Akvaryum taşarsa annemiz ağzımıza tükürür yani. Onu da söyleyeyim.
Yine samimiyeti kustuğumuz arkadaşlar videolardan bir tanesi.